Selam arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz arkadaşlar? Ben sizlerle top açılımı yapacağız. En sevdiğinizden, yani anlayacağınız Box Drafts'tan oyuncular çıkarmaya çalışacağız arkadaşlar. Ve burada 10 tane efsane var. Bir sayalım: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet, doğru saymışız arkadaşlar. 10 tane efsanemiz var yani, çok ama çok güzel. Önce özelliklerine bakacağız. Sonrası top açılımları yapacağız arkadaşlar. Önce Craft'ın özelliklerine bakıyoruz. Çok iyi aslında, hiç fena değil. Olsam çok iyi olur. Iniesta yok, Iniesta bana lazım değil ya. İstemiyorum ben Iniesta'yı. Ama çok iyi görünüyor. Ama ben almayacağım. Ve Figo var. Figo da bana lazım değil. Geni çok düşük. 88. Lazım değil bana da o da. Yani anlayacağınız Figo da işe yaramaz. Kraft 1. Sonra Paolo Maldini. Bak bu işime yarayacak arkadaşlar. İtalyanlı defans oyuncusu arkadaşlar. Çok iyi ama çok iyi. Bunu alsam çok iyi olacak. Maldini verse çok ama o kadar iyi olur ki ve gerçekten. Ve Steve Gerrard. Steve Gerrard da iyi bir oyuncu. Onu da alabilirim. Çok ama çok iyi o da. Hiç fena gibi görünmüyor. Olur yani arkadaşlar. Steve Gerrard işimize yarayacak. Sonra Cafu. Cafu da tabii ki işimize yarayacak. Çok ama çok güzel, fantastik, harika işimize yarayacak. Yani anlayacağınız çok güzel bir oyuncu. Özellikleri de becerileri de çok daha iyi yani. Anlayacağınız. Hiç fena ama hiç fena değil yani. Fena değil. Kaleci de gelse iyi olur. 11 kaleci ile maç videosu çekmek isterim. Peter Cech çok iyi olur arkadaşlar. Peter Cech'i de verebilir kaleci. Legends'li harika bir oyuncu o da verebilir. Ve Inzaghi de hiç fena değil. Böyle işte Inzaghi de çok iyi yani. Onu da alabiliriz. Çok iyi yani, çok iyi. Alabiliriz Inzaghi'yi de. Sonra geldik Lizarazu. Bu da hiç işimize yaramaz arkadaşlar. Lazım değil ma. Vermesin. İstemem çünkü. Lazım değil yani bana.
Ve Gilberto Silva. Gilberto Silva'nı bilemiyorum. O lazım mı, lazım değil mi? Alsam mı, almasam mı? Yani bilmiyorum. Verse ne bileyim ya. Gilberto Silva'nın arasında kaldım ve geçelim artık transferleri arkadaşlar. Bakalım bize nasıl bir şey verecek. 25.000 GP ödüyoruz. Haydi anlaş dedik. 25.000 GP ödenecek. Devam edilecek tabii ki de. Bağlantı kesilse bile oyuncular yine de alınabilecek. Oyuncu verileri güncel VB durumlarda değişebilir. Anlaştık dedik. Haydi bismillah dedik. Ve verdi. İlk denemede yine efsane çıkardım. Gözlerimi kapatıyorum. Lütfen Cafu versin. Cafu. Ne olur Cafu versin. Cafu ya da Gerrard olabilir yani. Gözüm hala kapalı. Ne olur. Kaleci de verebilir. Açıyorum gözlerimi. Açtım ve Craft'ı verdi. Ne güzel. Craft'ı verdi. Çok ama çok iyi. Craft'ı verdi. Ne kadar güzel ve ne kadar. Ve şu oyuncuları bir satalım. Craft'ı verdi. İnanılmaz yahu. İnanılmaz. Gerçekten inanılmaz. Evet, bakacaktım ki ne kaça satılıyor ama ben bunu satıcısı değilim be oğlum. Ben bunu satmayacağım. Craft ne kadar güzel verdi. Allah'ım, Craft'ı verdi. Ne güzel be. Yeniden becerilerine falan bakıyoruz. Çok ama çok iyi. Craft'ı verdi. Ne güzel be. Ve buraya yine geldik. Aynı taktiği bir de uygulayacağız. Bakalım verecek mi bize? Benzema. Benzema. Sonra ise Iniesta arkadaşlar versin istiyorum. Yani anlayacağınız. Ve burada iptal ete basacağız. 3 kere iptal et. Sonra anlaş dedik. Yine bakalım verecek mi? Yok, vermedi. Bence bir efsane almam yeterli olduğumu söylüyor zaten. Juan Cuadrado, satacağız bunu. Ahmet Meret, bunu da satacağız. Kaleciydi aslında ama lazım değil bana. Elması da verdi. Bu da lazım değil bize.
Ve yine verdi. Yine verdi. Allah'ım, çıldıracağım. Çıldıracağım. Ne olur Cafu'yu versin. Yine gözlerim kapalı. Cafu, Cafu, Cafu ya da Steven Gerrard'ı versin. Ne olur, ikinci efsanemiz geliyor. Allah'ım, ikinci efsane. Bakmıyorum hala. Ve baktım ve Cafu'yu verdi. Verdi Allah'ım, verdi. Cafu'yu verdi. Oh. Uf, yemin ederim bayılacağım. Yemin ederim bayılacağım arkadaşlar. Bu nasıl bir şans bende Allah'ım. Nasıl bir şans verdi bana. Cafu ne kadar güzel bir Cafu'yu verdi ve Brezilyalı efsanevi oyuncuyu verdi. Ve özelliklerine bakalım. Şaşkınlık içindeyim. İki efsane verdi ve her üç tane kullandım. İkisini efsane verdi. İlk denemede yine efsane çıkarttım. Çok heyecanlıyım Allah'ım. İkinci efsanemi verdi. İkinci efsanemi verdi. Craft'ı verdi ve Cafu'yu verdi. Şimdi ikinci hedefimiz ya Petr Cech'i versin, ya Maldini, ya Steve Gerrard, ya Inzaghi, Gilberto Silva'nı bilmiyorum artık. Versin işte birini. Lütfen Allah'ım, lütfen, lütfen ver. Ver işte, ver. Ben daha başka senden ne isterim be? Yine vermedi. Bu kim ya böyle? Rakitic desem değil. Evet, Skriniar'ı vermiş. Çok iyi. Yani hiç fena değil. Trezeguet'i de vermiş. Ve Skriniar. Evet, şurada bir Maldini'nin özelliklerine, becerilerine bakalım arkadaşlar. Yani çok ama çok iyi. Maldini buna verse hiç fena olmaz yani. Ne kadar güzel verdi ve ne kadar güzel.
Sanırım başka efsane vermeyecek arkadaşlar. 2 tane efsane verdi yani. Anton Dzyuba'nı verdi arkadaşlar. Çok yaşlı görünüyor gerçekten. Size şunu söyleyeyim. Gerçekten ama gerçekten çok yaşlı bu. Dzyuba çok ama çok yaşlı görünüyor ve artık bir efsane vermesini de istiyorum artık arkadaşlar. Çok ama çok iyi ve yani verse o kadar iyi olur ki. Peter Cech yahu, kaleci çok iyi yani. Şöyle daha fazla dedik, daha fazla dedik, daha da fazla diyoruz. Yok, taktikle değilmiş galiba ama taktikle verirse çok iyi olur yahu. Maksimovic verdi. Sanırım son şansımız bu. Üçüncü efsaneyi vermesi için. Yoksa değil mi? Evet. Son efsanemiz artık. Yani verse iyi lazım yani. Şöyle bir bakıyorum da Inzaghi'ni versin, Maldini'ni versin ve Steve Gerrard'a versin. Kaleci de verebilir. Lazım değil yani bana işte. Benzema'nın da özelliklerine bakalım yani arkadaşlar. Taktik bence olsun istiyorum işte. İstiyorum versin bu, versin. Ne olur versin. Bir efsane daha hayır demem doğrusu yahu. Bir efsaneye daha hayır demem doğrusu.
Şöyle yapacağız bir çoklu çoklu işte. Marsilya dönüşü var becerilerinde 10 numara yani arkadaşlar, 10 numara. Evet arkadaşlar, anlaş diyeceğiz. Ödeme onayı. Temsilci kullanarak birden fazla bir SV oyuncuyla sözleşme imzalan CP veya MyClub parası ödeyebilirsiniz. Keşke MyClub param çok olsaydı da ödeyebileydim arkadaşlar. Yani çok ama çok iyi olurdu MyClub parasını ödemek. En azı bir 250 olsaydı öderdim, sıfır kalırdı. Hiç önemi olmazdı yani. Size şunu söyleyeyim ve anlaş dedik. Vermeyecek bana göre size sorarsanız. Evet, dediğim gibi vermedi ki vermedi. Ve gitti İngiltere'ye, Gabriel Jesus'u verdi. Diyorum işte size arkadaşlar, Gabriel Jesus'u verdi size. Evet arkadaşlar, olsun, hiç önemi yok. İki tane efsane verdi. Her ikisi de istediğim efsanelerdi. Çok ama çok iyiydi. Biraz daha biriktikten sonra size asker kardeşime özel top açılımı videosunu atacağım size arkadaşlar. Çok ama çok iyiydi. Ve burada ikonik moment Bayern München falan var yani. Bakalım ve başarılara gidebilecek miyiz? Ve gittik de zaten. Çok iyi. Bir tane MyClub verecek bize. Nadirlik siyah verdi bize yani arkadaşlar. MyClub paramı ödememeliyim, yoksa oyuncularımın sözleşmesi bitebilir. Ve burada gelelim oyuncu kartlarımıza bakmaya. Evet. Çok iyi imzalama tarihi. Ve arkadaşlar buradaki bazı oyuncuları satacağız yani. Seçelim. Harmon serbesti seçmeyeceğim. Türk oyuncu yani. Yaşı da Karakaş'ı da satmayacağım. Birkaç oyuncuyla vedalaşacağız yani sizin anlayacağınız.
Serbest bırakacağız. 2910 GP verecek bize. Bakalım 11 tane ise 11 tane beyaz toplu oyuncuyla maç yapacağız. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane var yani. Onlardan bazıları kaleci yani bir tane kalecini seçeceğiz yani sizin anlayacağınız. İşte Gabriel Pereira'nı seçeceğiz. Sonra onlarla işimiz bittikten sonra seçeceğiz. Ve burada Donnarumma var. Sözleşmesinin yenilenmesi lazım. Ben antrenör de kullanmam gerekiyor. Evet, önemi yok yani sözleşmesinin yenilenmesini. Bence MyClub parasıyla daha iyi olacak yani. Ödeyelim MyClub parasını. Evet, oldu. Ve Cafu'yla Craft'a gelelim. Oyuncu ayrıntıları bakalım. Evet arkadaşlar, Cafu'yla Craft'ı oynama maçının videosunu sabah gelecek arkadaşlar. Yani bugün gelmeyecek, sabah gelecek yani. Evet, şimdi Craft'ın oyuncu ayrıntılarına bakalım. Biraz antrenörleri de çoğalttıktan sonra yükseltmeye çalışacağız yani anlayacağınız. Çok ama çok iyi olacak. O kadar iyi oldu ki be arkadaşlar. Evet, iki tane efsanevi verdi. Çok ama çok iyi. Burada oyuncu kartlarımıza gelelim. Sıralama, imzalama tarihlerine yok olmasın. Derecelerine bir bakalım. Yani böylesi daha iyi oldu gibi. Evet, ne kadar güzel de verdi. Ne kadar güzel. Bakın bir bakın. Ne kadar güzel oyuncu kartları işte. Ben buna derim be. Böyle olur işte. Evet, burada takım yönetimi var. Evet, bir oyuncu boş kalmış. Onu bir doldurayım birine. Evet, kapıyı alayım. Yok, kapıyı Davis'in yerine alacağım. Kapı aslında burada getireyim bir kapıyı. Kapının burada oynaması iyi. Çilleri şu tarafa getirdik. Sonra Craft'ı getirelim. Evet, Craft'ta Davis'in yerine girmesi lazım.
Bakalım ne tarafta oynuyordu. Evet, böyleli bir yaşıl olan taraflarında oynaması lazım. Yani anlayacağınız Chemuira'nın yerine olur işte. Ve Neymar da hiç fena görünmüyor. Francesco Totti, Cafu. Aslında Cafu bu şöyle oynaması lazım. Messi böyle, Robson böyle dursun. Ve aslında şöyle bir geçirelim. Kraf aslında böyle daha iyi duruyor. Diğer taraftayken yani sizin anlayacağınız. <laughs> Ve Donnarumma'nın yerine alalım. Sözleşmesi yenilendi tabii ki de. Çok ama çok iyi oldu vermesi bir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Videomuzun sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bir sonraki videoda ya beyaz oyunculu toplarla maç yapacağız ya da hele asker kardeşime top açılma videosu yapmayacağım. Çünkü GP'm yetersiz. Biraz biriktirdikten sonra yaparız inşallah arkadaşlar. Ya da Cafu'yla Craft'ın oyunda oynama maçını yapacağız. Evet arkadaşlar, şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Güle güle.